That much then.
Gençler geri döndüm. Bu video kendi kendine durduruyor, bir şey yapıyor ya. Ben videoya giriş yaptığımda aldım, bilmiyorum ki. Neyse tekrardan giriş yapayım ben. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi Mobile oynuyoruz. Ben e, şey yaptım gençler, bundan önce bir tane daha, yani sekiz sıfır iken, yani bu sekiz sıfırda daha yeni gene kayıttay, kayıttayım sanıp dokuz sıfır yaptım. E, şimdi ben bir tane daha maça gireceğim bu maç bittiğinde. Onun da birinci yarısında videoyu bitiririm büyük ihtimalle, ya da bitirmem bilmiyorum. Bitiririm ya, şu an elli dördüncü dakikadayım.
Ball, who's going to get there? Oh, that is asking real chance.
Ee, hemen bir benim canım Alisson'um top, topunu.
Best of the keeper. Well, the most exciting sight He had too much
Benim kayıt duruyor mu ya? Bilmiyorum ki. Niye böyle oluyor anlamadım. Gençler bu arada ben bu kasma sorununu çözdüm, o yüzden buradan çekeceğim. Yani iki, iki hesaptan da çekeceğim. Diğer hesabı sildim. Diğer hesabın e, yani diğer hesaplı
The ball forward.
diğer telefondan PES iki bin yirmi Mobile'i sildim gençler. Sonra geri yükledim. Ne çıktı? Tahmin edin. Messi, Griezmann, Jordi Alba çıktı gençler. Daha sonra bir sürü bir sürü şeyler çıktı. Ama onlar çok da önemli değil. Ama beni o takımda kurtaracak olan şeyler onlar. Abi sen nasıl bir arapası oradan.
Deals with it effortlessly.
<laughs> Neyse. Offside olmasına geç şuraya Mbappe. Mbappe yürü.
Promising, but without doing any harm.
Bu adamla hiç golüm yok var ya. Çıkardığımdan beri bir tane bile golüm yok. Ama atarım ben.
He can win style.
Evet, bunu sevin şeysi nasıl şey bilmiyorum ki. Neyse gençler, işte Messi çıktı, Griezmann çıktı. Ona da video çektim. Oyunun sesi felaket çıkmış. Benim sesim bile gelmiyordu diğer hesaptan çektiğimde. Ee, dedim ki buradan çekeyim. Sonra buradan çekerken de sekiz sıfır yaptım. İkinci yarıda adam beklerken dedim gençler şu gelsin bekleyin dedim. Kaydı durduracaktım, baktım video bir şey olmuş.
Mbappe battles to win it back.
Yani videoya kaydı almamışım.
He's got away.
Onca zaman hemen bir dalgamızı geçelim. Uy abi dalga geçseydim on numara olurdu ya. Çok güzel gol olurdu. Gençler bazılarınız Ayaz niye video atmıyor demiş. Gençler Ayaz niye video atmıyor ben de bilmiyorum. Niye atmıyor? Üşeniyor mu artık, ne yapıyor bilmiyorsam.
Ball through needs to be quick here.
Yani bilmiyorum. Evet, güzel bir gol. on yaptım sizler için. on bir gelir mi gelir. on iki gelir mi gelir bilmiyorum daha gelir mi. Evet, görmüş olduğunuz gibi Mbappe dokuzuncu golünü attı. Maradona'da bir gol var.
By the looks of it, there may be still more to come.
Hemen buraya geçeyim, diğer maçta şey yapacağım.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Gençler bu arada bu videonun başında şey olmayabilir. Onun için kusura bakmayın. Montaj olmayabilir bu videoda.
And they've been caught out here.
Intro da olmayabilir. Hemen Martinez'le de bir tane golümü atayım.
Progress is made on the ball.
Adamla resmen dalga geçiyorum.
Where to next?
Adamın kalecisi poh gibi.
Mbappe!
Opake arkadaki.
Terrific save. That's why we all say
Power Director'dan yapıyorum gençler ben bu introyu falan. Çok gigabyte alıyor boştan yere. Bir intro koyuyorum, sonra bir tane de yazı koyuyorum. üç gigabyte'ım boşa gidiyor. O yüzden intro koymayabilirim. Koyabilirim. Depolama alanına, alanıma bakacağım. Hemen pas veremedim. Taze çıktı. Geçin siz de yerlerinize.
What a throw in.
Vay sen benim o kankacığıma mı verdin?
Medel.
O kankacığımdan ben topu alırım ama.
Ocampos. Javi Martinez.
Şimdi adama el vermek de istiyorum, vermemek de istiyorum. Çünkü adamın oyuncuları çok kötü.
Mbappe.
Efsane bir gol geldi gençler. Bir tane daha on bir yaptık. on iki gelmez gençler. seksen dokuzuncu dakikadayız çünkü.
Well,
Bunları izletiyor muyum gençler? Video uzun olsun.
they have been superb.
Biraz uzun olsun. Gençler bu arada kanalımıza abone olmayı ve bütün videolarımıza like atmayı unutmayın.
Well, unsurprisingly, Peter, the opposition look completely stunned.
Tabi izleyip de like atın beğenirseniz.
I'm not sure they can gather themselves.
Mbappe'min canı kalmadı ki.
And he's shown him a clean pair of heels.
Hop hop hop. Trolün manyağı geldi ve golün de manyağı geldi. Mbappe güzel ya. Seviyorum. Dalga konusunda güzel. Ah telefona vurdum.
Listen, when you're on an invitation to improve your goal difference, why ease off?
Top kaleye giriyor öyle atlıyor. Ne mal kaleci la bu? Kayıtta mıyım?
So here comes the substitution. Well, to wait until now to make this change seems a bit baffling, isn't it?
Kayıttayım. Okey. Mbappe'min canı tükendi lan. Öldü lan adam.
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell.
Hadi bu adam X avı diye bir şey la bu. Ha, bitti. on üç sıfır gençler. Evet on üç sıfır. Videomuzun başlığı çıktı. on üç gol de burada. on üç gol de burada. Başlığımız bu gençler.
Yeah, they had a game plan, which was about in central position.
on üç gol. Hemen ben diğer maça geçip geliyorum.
Evet gençler, geri döndüm. Kim la o? Aa, Ayaz Baba şey göndermiş. Ayaz buradan sana da selam söylüyorum. Arkadaşlarımız diyor ki niye video çekmiyor diyor Ayaz diyor.
Lovely,
Ben de dedim ki mal o çekmez dedim.
glorious weather here as we welcome you to match of considerable significance, great consequence in this part of the world.
Şaka şaka. Gençler bu arada ben bu ka yani kasıyormuş gibi göster gösterdiği şeyi e, çözdüm.
Talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
Şu anda zaten görüyorsunuz kasıyormuş gibi durmuyor.
And the shot!
Evet. Evet, dakika bir hatta saniye gençler, yukarıda iki dakika olarak gözüküyor ama saniyede en fazla dört saniyede gol attım.
I can just well an extremely talented individual who looks primed for more. He really does look at it.
Görmüş olduğunuz gibi.
Was there ever any doubt?
Gençler bu dakikayı göstermiyor ya.
Peter, I can tell you that was nothing short of a cold-blooded execution.
Dakikayı göster. Neyse ne kadar olursa olsun. Atacağım artık.
Juventus the early advantage.
Evet, gene bir ara pasını verdim. Maradona vurdu. Gençler bu kadar basit olamaz. Ya harbi diyorum, ben hayal mi görüyorum ya? Bu kadar basit olamaz. Bir de gerçi online oynuyorum.
His position was perfect. The invitation was there for him, and his response absolutely clinical.
Adam geçti ya. İzletmedi.
I just think it's clever positioning from clever movement, and when all of that is synchronized with the right pass, that's what happens.
İzletmedi. Niye izletmiyor? Bazen böyle oluyor ya hani.
Juventus have a couple of goals without reply, and well, they're very much the better team at the moment, Peter.
Uy, yeseydi var ya. Pas, pas yani ara pası verecektim.
Be looking to, to cause even more damage.
Şutu çek. Bak geçiyor ya adam, geçiyor ya. Sinir oldum. Hemen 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 hemen.
And it's Gradel.
Mbappe. Şimdi hadi bir rovaşata çektirelim arkadaşımıza. Yani Mbappe'ye mi ne?
Tore at them and just came up short.
Birisine rovaşata çektireceğim.
Yeah, the confidence we can admire, the decision-making we can't.
Gradel, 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 Gradel. Tamam.
Gradel get a throw in.
Ya abi harbi diyorum mallığıma doymuyorum ya.
Another throw. That is very well defended.
Hala öyleyim bak, çıkacak. Evet Gradel.
Now it's Gradel.
İçe geç Mbappe.
He's left his man.
Mbappe içe geç. İçe geç. İçe geç. İçe geç. Verdiğim rovaşata mı değil ama kafa golü.
Whipped in.
Efsane kafa golü. Golü.
And already they're looking to run away with it.
Bir de offside'miş diyecektim ki.
Looking back at that, that's how you play on the counter.
Ama orada rovaşata çekemez ki.
Precise,
Çeker ama şeye gider.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Çıkar.
Geçiyor ya. Sinir oldum oğlum, bu kim la? Tanıyorsan bizi karşıma çık.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Yani tanıyorsan bizi. Gel yani.
Looking to force his way through.
Gradel'e verdim. Bir tane rovaşata çektireceğim gençler.
Gets away from his opponents. Hit into the middle.
Hayır.
Strong touch.
Bu kim ya Allah'ını seversen.
Gets his foot in there. Uh, that looks a foul. Yep, referee's given it.
Hadi bakayım kullansın. Yuri Boyka. Yuri. Yuri Yuri Yuri. Arkaya veriyor ya, uyuz oluyorum. Hayır hayır.
Oh, real danger here.
Helal lan. Kendi kendine kaydı var ya. Baskı bile, baskıya bile basmadım. Bu defans sen geride kal.
Mbappe. Mbappe spreads it towards the left.
İçe geç Mbappe, içe geç. Mal mısın çocuğum evladım?
Into the middle.
Hop.
Massively.
Güzel bir ikinci kafa golümüz geliyor gençler.
What night for Alberto.
Evet, efso bir kafa golü. Maradona ikinci golünü attı. Mbappe'nin ise bir golü var.
Oh, an absolute gem of a cross. Made the header simple.
Tebrik ederim.
Well, look, it's, it's often the timing and the jump
Evet. Maradona uçuyor gençler. Normalde şey Maradona çok kötü oynardı bize.
slightly wrong struggle, but that was beautifully met. It really was.
Ama bu aralar Maradona havalarda uçuyor.
Second of the game, and an eye now for the hat-trick.
Aha. Çarptı bana alacağım derken.
Juventus totally rampant here.
Hep. Hep ne lan?
And they've been caught out here. It could be in here. Real chance!
Evet. Hayır. Çıkar lan onu. Aha çıkardım, mal çıkardı. <laughs> Salak. <laughs> Dur bakayım abi, çıkardım mı? O mu çıkardı? Aynen o çıkardı. Ay yok böyle bir şey ya. Ona verdim. O da.
Has a go!
Hayır, fazla vurdum.
And he's smoothed it over the bar.
Allah kahretsin. Girseydi var ya doksana geliyordu büyük ihtimalle.
Really need to tell you, Peter, that especially from there.
La niye geçiyorsun la ama? Deli midir nedir bu da? İnşallah golleri izletir diyeceğim de attık golleri izletti herhalde.
It's Raul Garcia.
Hatırlamıyorum. Kardeş sen kimin? Bana gol atmak kim ya?
Onto the wing.
Allah'ını seversen. Bir de benim Alisson'um var.
Come loose, and the chase is on. He wasn't very far from making something happen by himself.
İyi. Maradona gene mallaştı.
Lovely to see.
Ayağında bir topu tutamıyor.
Oğlum alın la. Zor bir şey değil ki.
Finds himself eased off the ball.
Adamın oyuncular hani desem iyi. Ne oldu? Offside.
Referee has his flag raised.
Offside. Lan mal Mbappe. Ne işin var senin orada? Atak yapmamız lazım. Adam ileriye çıkıyor ya. Aman atak demişim. Paslaşmamız lazım. Adam Hum, gol atarsa var ya, hesabı kapatacağım.
The defence can get
Yani bu adam bana gol atsın. Hesabı kapatacağım.
half-time whistle. Well, that it was breathless stuff.
Gençler ben ikinci yarıyı da oynayacağım.
One-way traffic here after the first forty-five minutes. Relentless barrage.
Ama ikinci yarıda golleri izleteceğim.
Juventus have been more or less perfect, I would say.
Golleri atınca başlatacağım videoyu. Evet gençler, Mbappe'den güzel bir gol geldi.
To add to what has already been an incredible.
Hemen izleteyim ben.
Well, I think we've got past humiliation now.
Maradona aldı, ara pasını verdi.
This creates some
Mbappe de öyle bir gol attı. Hemen diğer golde görüşük. Gençler Maradona'dan efsane bir gol. Ama oradan Mbappe ile rovaşata çekecektim ama çekmedi. Maradona'ya verdi pası.
He has to get rid of this symphony.
Brady. Brady
Just doesn't play a part.
ortasını açıyor. Mbappe ama Mbappe demiş, Maradona böyle vuruyor.
That
Bir diğer golümüzde görüşürüz.
that gets goal.
Gençler maç altı sıfır bitti. Ee, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunda kalın.